Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda canlı hayatta kalacağız. Ama arkadaşlar süper kahraman falan olacağız arkadaşlar. Biraz odun kıralım. Tamam odun. Biraz gelişelim arkadaşlar. Arkadaşlar orada canavarlar var. Dikkatli olmam lazım. Çok güçlüler bunlar. Gizli gizlice. Akşam görürlerse sıkıyorlar. Hayır. Yakalandım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ciddiyim. Buradan gelip ben şuraya atlarım. Oo, burada bayağı var. Benim altındaki nerede? Hızlıca alta doğru kıracağım. İşi altta değildir arkadaşlar. Yoksa işimiz yaş, yaş olur. Bayağı güçlü. Hayır, altındaymış. Hemen şöyle arkadaşlar hızlı hızlı. Arkadaşlar ben bunu kurtulacağım. Ama nasıl kurtulacağım ya? Ha, bu ne ya? Ay, bunlar ne arkadaşlar? Bu ne? Iron Man Mark. Ne demek? Bilmiyorum ne demek olduğunu. Tamam, kaçmam lazım arkadaşlar buradan. Hızlıca buradan tüymem lazım. Yoksa o benim işim biter. Aldım. Kaç. Kaçamıyorum. Orada. Geliyor. Arkadaşlar. Yarım. Çok az kaldı. Hayır hayır hayır. Kaçıyorum arkadaşlar. Evet. Suyun içine atmayacağım. Öleceğim yoksa. Buradan tüyüyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ölecektim. Canım bayağı bir azdı. Geliyorum peşimden. Gelemedi. Çok hızlıca şuradan taş kıralım. Canım çok az kaldı. Bir tane daha olsaydı ölebilirdim. Hızlıca taş elimizi yapalım. Akşam şöyle yapalım ki. Bu ne ya? Taştan kılıç yapalım hemen arkadaşlar. Çok güçlüydü arkadaşlar. Her an beni öldürebilirdi. Biraz sesini kısacağım.
Bir tane sopa. Kazma ve balta. Bunlarla kurtulabiliriz. Kıralım arkadaşlar. Taş kırmaya devam edelim. Şuna kırayım ben daha. Abi şurayı şöyle kapatayım. Gelirse var şuraya saklanırım. Şuraya doğru da kırayım ki gelirse sıkamaz. Çünkü arkadaşlar bazıları bizim peşimizden geliyor. Şimdi bakalım bir. Gelen giden falan var mı? Bazen üstümüze de oluyor. on tane yaptık şimdi. Abi bunlar da suçlular gibi bizi, bize sıkıyorlar. Onlar polis, biz suçlu gibi oluyor. Arkadaşlar bu kim ya? Arkadaşlar de böyle olunca bak oyun, oyuna davet etmek istiyorum ama ben kabul etmeyeceğim. Çünkü başıma bela da alabilirim. Bir ben video da çekiyorum şu anda. Videodayım. Kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşım falan sanmayın. Kim olduğunu bilmiyorum. Bilmeyen gizem. Abi şu da şuradaki şey ise böyle yapıyor. Şunu şu. Giyeyim ben de. Arkadaşlar peşimden gelmemişse çok iyi. Peşimden gelmişse başıma bela alabilirim. Çok fazla vuruyorlar. Canım da az. O yüzden şuradan hızlıca odun kıracağım. Arkadaşlar lazım olacak. Arkadaşlar bazenleri. Arkadaşlar bu kim ya? Engelleme olsaydı bunu engellerdim. Kim olduğunu da bilmiyorum. Şurada odunlar var arkadaşlar. Odunları alırım. Bir saniye arkadaşlar. Öncelikle bir bakalım. Arkadaşlar çünkü bu şeyler makine gibi şeyler her yerden çıkıyor. Mekanik. Arkadaşlar onlar öldürünce içinden bir şey çıkıyor tahminime göre. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Bakalım. Bir şey gözükmüyor. Maden çok iyi. Maden de bana lazım.
Arkadaşlar iki dakika ben videoyu bölüyorum. Gece görüşü basacağım kendime. Yaratıcı yapmayacağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar artık madenlerin içini görebiliyoruz artık. Bakın arkadaşlar, sınırsız verdim. Arkadaşlar çünkü bazı madenler karanlık oluyor. Işık yapıyorum uğraşmayayım diye. Böyle bir şey yaptım. Kömür. Arkadaşlar kömür lazım olur. Kömürü alacağım. Hepsini alacağım arkadaşlar. Bugün çok lazım olacak. Çünkü arkadaşlar çok lazım oluyor ki. Yani evi yaparken lazım falan oluyor. Şöyle ben şu maden benziyor ama maden değil. Arkadaşlar acıkmışım. Böyle ineği keseceğim. Bakayım ben. Bu ne? Hep çıkamıyor sen. O kadar çok iyi gece görüşü vermişim ki. Denizin içini görmeyi unutmuştum. Bu kim arkadaşlar? Reddet. Beni çağırıyor bunu. Onu da kestim. Şurada yemeklerden bir yiyeyim. Lazım olur. Koyunun yününden bana lazım olacağı için. Diğer koyunu da kestim. Hayır. Gelme. Sakın sıkma. Orada. Arkalarsam güzel olur. Vurdum. Kaç. Hayır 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 hayır. Hocam onun canı yenilenmiyor. Benim canım yenileniyor. İşine gelmedi. Ne yapacağım, ne yapacağım? Toprak, toprak, toprak kır. Hızlı kır, hızlı kır. Bulmasın benim yerimi. Hayır, bulma sakın. Sakın bulma. Arkadaşlar saklandım. İnşallah bulamaz. Bayağı vuruyor arkadaşlar. Bu, bu niye böyle yapıyor ya?
Yok, hiçbir yerde yok. Orada. Hayır. Bunu arkalamam lazım. Hayır. Sesim duymuş. Hayır. Arkadaşlar vuruldum ya. Hayır. Doğduğum yerdeymişim. Kaç. Kaç kaç kaç. Bir tane balık. Doğduğum yerdeymişiz arkadaşlar. Fark ettim. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Onu buldum, öldürmem lazım. Çok fazla vuruyor. Gel hadi. Gel gel. Allah. Çok güçlü arkadaşlar ya. Tam üstündeyim. Şimdi ben sana vurdum, sen bana vuramayacaksın. Neredesin? Nerede bu? Hayır. Altına bir yerde. Ağacın orada saklanmış. Öldüreceğim. Öldürdüm. İçindeki şeyler bana lazım derken içinden bir şey çıkmadı. Çok fazla vuruyorlar arkadaşlar. O diğerini de öldürmem lazım. Her türlü öldürmezsem benim başıma bela var. Gel hadi vur. Vur. Vuramam. Vurdu. Hayır ya. Hayır arkadaşlar, burada çok varmış. Ne mi koymuyor? Kurt var, kurt var, kurt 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 kurt. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bana sıkmasınız ağlarken. Hayır, bana pis vuruyorlar. Şöyle yanıma gelsin. Arkadaşlar pusuya yatmış ya. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok fazla vurdu diye öldüm. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.